Evet efendim, şimdi de neredeyiz? Darmstadt'tayız. Darmstadt'ta Doktor Devrim Lehmann'la birlikteyiz. Psikolojik danışmanlığı, burası çok güzel bir yer. Eğer sorunlarınız varsa muhakkak buraya gelin. Burada her çözüm var. Sevgili Doktor Devrim Lehmann, ilk önce bir kendinizi tanıtın.
Merhaba e, Ekim Bey. bin dokuz yüz altmış kuşaklarında e, buraya işçi olarak akın eden e, göçmenlerden e, ikinci jenerasyonlarındanım. Ben burada doğdum ama e, işte kız çocuğu olduğum için e, beni Türkiye'ye babaannemin yanına göndermişler. Annemle babam burada çalışsınlar diye. Ondan sonra çok gelmiş gitmişliklerim haricinde Almanya ile Türkiye arasında mekik dokumuşuz. En son olarak geldiğimde on dokuz yaşımdaydım ve ben burada e, ilkokuldan sonraki geri kalan tüm eğitimlerimi Almanya'da e, bitirdim. Benim en büyük hayallerimden biri buradaki insanların, göçmenlerin, yabancı uyruklu yani yabancı insanların buradaki sorunları ile yani kendi yaşamışlıkları sorunları ile e, Alman devleti arasında bir köprü olmak gerekiyordu. Buna inandım ben ve ancak bunun da eğitim sonucu ortaya çıkabilecek bir yol olduğunu düşündüm ben, hayal ettim. E, bu yüzden eğitime çok değer verdim, e, çok emek verdim. Kendime karşı veya toplumda kadına verilen yere karşı bir e, isyanım başladı. E, ve bunu da ancak eğitimle sonuçlanabileceğine inanmıştım ki hala da inanıyorum. Ben e, İslam bilimini okudum. E, ondan sonra e, Almanca yabancı dil öğretmenliğini e, okudum. Ondan sonra sosyoloji ve kültür bölümünü. Sonradan da yani hep iki yıl iki yıl böyle eğitmenliği bitirdikten sonra kültür antropoloji bölümünü bitirdim ve doktoramı da Gießen Üniversitesi'nde bitirdim. Hala da orada doçent doktor olarak çalışıyorum. Aynı zamanda da burada psikolojik danışmanlık büromuz var. Burada da insanların dertlerine derman olmak, onların psikolojiyle alakalı olan sorunlarına çözüm getirebilmek, onları hayata hazırlayabilmek, E, onları yaşadıkları sorunla birleştirebilmek, yüzleştirebilmek, o korkularının üzerine gidebilmeleri için yardım edebilmek gibi çalışma yönlerimiz vardır. Benim psikolojik danışmanlıkta kullandığım yöntemler Neuro-Linguistic Programming dediğimiz, yani zihin dili programlama tekniğiyle insanların kendilerinin nasıl bir insan, nasıl bir e, karaktere sahip olmak istedikleri veya önlerine bıraktıkları engelleri, evet ben bunu bilerek kullandım çünkü insanoğlu kendi kendisinin önüne bıraktığı büyük bir engeldir. Yani bu konuda biz büyük şpeytsileriz herhalde.
Peki sorunu olan bir, bir bayan veya da erkek fark etmez, buraya erkekler de sorunlu olan, yani kendisini tanımayan, kendisiyle problem yaşayan veyahut da e, psikolojik sorunları olan e, buraya gelip neler yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle, buraya psikolojik sorunu olan insanlar geldiği zaman genellikle altı seansta insanlara büyük konuda, yani insanlar kendileri bir yol katlet, katlettiklerini fark ediyorlar. Bunlardan en büyük çalışma yöntemlerimiz şudur: kişiyi önce kendisinden çıkarıp sonra kendisine getirmek, kendisinden götürüp kendisine tekrar getirebilmektir. İnsan sürekli kendisiyle birliktedir ya, kendisini tam göremez. Ama insan kendisinden çıktığı zaman, kendisine dışarıdan bakma fırsatı gördüğü zaman sorgulayabiliyor. İnsanoğlu yaşamı iki şekilde yaşar. Ya geçmişe takılır, depresyonda yaşar ya da e, gelecekteki korkuları yaşar ve panik atak olur. İnsanoğlu pek nadir, yani yüzde beşi belki andadır, anı yaşar. Bu konuda kişiyi e, geçmişiyle yüzleştirebiliyoruz. Kişi geçmişine bakabiliyor. Sonra anlar, tamam ben geçmişi baktım, bununla uğraşmamam gerek. Geçmişi sevgiyle yolculamak gerekiyor. Ee, gelecekle ilgili de şöyle, daha gelmemiş bir şey için ben niye şimdi düşünebileyim ki, ben şu anı yaşayabilirim. Profesyonel bir kişinin desteğiyle insanoğlu kendi geçmişini veya geleceğini biçimlendirebilir, ona yön verebilir.
Çok başarılısınız. Sizle gurur duyuyoruz. Allah yolunuzu açık etsin. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi bakalım hangi hikaye, hangi öyküdeyiz.